Merhabalar sevgili değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır güzellerim. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili Oğlak burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlere Ekim ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Öncelikle bir kahve falı yorumu olacak. Tabii onun öncesinde bir kart seçeceğim. Motivasyon kartı. 3 defa tekrar etmenizi isteyeceğim motivasyon kartımızı. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Ben burada sizlere her gün böyle burç yorumları yapayım, paylaşayım isterseniz kanalımıza mutlaka abone olmanız şarttır. Abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz emeğe saygıdır arkadaşlar. Zaten abone değilsen, videomu beğenmiyorsan asla şifalanamazsın. Bunu özellikle belirtiyorum. Hepinize de çok çok teşekkürler. Bir tane de dilek tutun. Videonun en sonunda dileğinize bakacağım. Olup olmayacağını sizlere söyleyeceğim. Hepinizin niyetine bakalım oğlaklar sizleri neler bekliyor. Şimdi 3 defa tekrar edin bu söyleyeceğimi. En iyisini hak ediyorum. En iyisini hak ediyorum. En iyisini hak ediyorum. Hepinize şifa olsun. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Öncesinde sevgili oğlaklar biraz üzülmüşsünüz ya da üzüleceksiniz. Şöyle üzüleceksiniz. Ya aslında kötü bir durum değil. Bilmiyorum, çocuğunuzla alakalı bir durum. Yani sanki çocuğunuz hani ne bileyim okul kazandı. Onu uğurlamak, ayrı yerlerde yaşamak şimdi biraz sizi hüzünlendirmiş olabilir ve baya baya ağlamışsınız. Zamanla alışacaksınız arkadaşlar. Kendi başlarına sorumluluk alabilmeleri için biraz bununla alakalı bir duygusallık var üzerinizde. Öyle hissediyorum. Bakın tertemiz bir haberiniz var. İkili geçen bir süre içinde size temiz bir haber gelecek. Bir miraslık konunuz var aslında. Uzun süreden beri yarım kalan, hallolmayan, hallolmamış, hep böyle engellenmiş. Tam olacak bir engel çıkmış mesela. Şimdi para geliyor hanenize. Toplu bir para ama ciddi bir miktar. Böyle küçük bir meblağdan bahsetmiyorum arkadaşlar. Özellikle bu para tam ilaç gibi gelecek size. Tam zamanında gelecek. Ekim ayının 15'ine doğru baya baya şanslı bir zamanlamadasınız. Yüreğinize bakın. Tam şurada bir tane göz var, gördünüz mü? Ya inanın millet öyle bir konuşuyor ki arkanızdan. Dedikodunuzu yapmak gibi değil de mesela çalışıyor olabilirsiniz, paranızı kazanıyor olabilirsiniz ama her şeyiniz olabilir mesela. Her şeye sahip de olabilirsiniz. Hani şey diye düşünüyorlar mesela, nasıl bu kadar parası hani var mı bu kadar, ya da evi var, arabası var diye böyle arkanızdan konuşuyor olabilirler. Bunlar yakın çevrenizden kişiler. Aslında komşularınız bile olabilir.
Bu kişilerle aranıza büyük mesafeler koyacaksınız. Net yani. Çünkü bir duyum alacaksınız. Kendi kulaklarınızla bir de duyacaksınız. Sizinle ilgili konuştuklarına şahit olacaksınız. Bekar olanlar kısmetleriniz artıyor bu dönem. Çok şanslı bir döneme geçiş yaptınız. Özellikle arkadaşlar bekar olanlar turnayı gözünden vuracak. Yani aşık olacaksınız ya da karşınıza öyle biri çıkacak ki sizin kalbinizi kilidini açabilecek. Hani belki de kimseye istemiyorsunuz artık. Belki de işte ben kimseye aşık olmam, kimseyi sevmem. Çünkü geçmişinizde çok yaralanmışsınız, tecrübe kazanmışsınız. Ama bence bu kişi sizin ruh eşiniz. Belki de bu kişiyle tanışacaksınız. Yani çok kısa bir vade içinde görüyorum. Bir muradınız var. Bir deve görüyorum burada. Çok şanslısınız gerçekten. Ama bir adak dilemişsiniz. Bunu yerine getirmemiş olabilirsiniz. Bunu mutlaka yerine getirin. Arkadaşlar bir kan akıtmanız gerekebilir arkadaşlar. Burada bir V harfi görüyorum. İsminde V harfi olan bir erkek. İş yerinizden bir arkadaşınız olabilir ama bu aralar biraz arkadaşınızla tartışmalar yaşayacaksınız iş hayatınızda. Her şeyi ben bilirim edalarında takılacak. Ve bu sizin canınızı sıkacak. Hani siz de aynı iş yerindesiniz. Siz de aynı işi yapıyorsunuz ama kendini biraz böyle yukarılarda görecek ve böbürlenecek. O yüzden biraz tatsız geçebilir şu 5 gün. 4 saatlik bir yolunuz var. 3 haftanın içinde. Daha tabii karar vermemişsiniz. Acaba gideyim mi gitmeyeyim mi diye böyle bir karar vereceksiniz. Bir kalabalık grup görüyorum. Bir yerlere gidilecek bu kişilerle. Bir gezi, bir seyahat olur arkadaşlar. Yani iş hayatınız sebebiyle gidemediğiniz, sürekli ertelenen bir yer olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi yolunuz çok açık görünüyor.
Yaşadığınız şeyler çok ağır. Yani geçmiş, özellikle yakın geçmişten 3 aydan bu yana çok sıkıntılı şeyler yaşadınız ama bir şekilde güçlü durmaya çalıştınız. Tebrik ediyorum sizi. Güçlü durmaya devam edin arkadaşlar. Yani adım atmaktan korkmayın. Özellikle bankayla ilgili küçük bir pürüzünüz var. Banka değiştireceksiniz galiba. Çünkü şu anda yaşadığınız sorunlar sizi bir hayli germiş olabilir. Farklı bir bankayla ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Anlaşamıyorsunuz çünkü bu bankadaki kişilerle herhalde. Ya da işlemler çok geç oluyor olabilir. Bu da sizin canınızı sıkıyor. Hanenizde sarışın bir kadın var mı? İsminde S harfi bulunan. Bu kişinin hamilelik haberini alacaksınız. Bayağı keyfiniz yerine gelecek. Çünkü bu kişinin uzun süredir bebeği olmuyor olabilir. Ve şimdi bu haberi aldıktan sonra onu tebrik edeceksiniz. Bence ilk sizi arayacak. İlk size haber verecek. Sizi çok şaşırtacak bir teklifiniz var. Yani bu teklif bayağı iş hayatınızla ilgili ama farklı bir iş yerinden gelecek olan bir haber. İyice düşüneceksiniz ve bir karara varacağınızı düşünüyorum. Gelinlik giymiş bir kadın var burada. Bir düğün telaşı olur, bir nişan telaşı olur. Bunun telaşı bekliyor sizi önümüzdeki 20 günün içinde. Tabii bu kadar telaşla bununla onunla bununla uğraşırken kendinize de vakit ayırmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz strese girme olasılığınız çok yüksek görünüyor.
Boynu bükük birisi var burada. Ama siz bu kişiye arkanızı dönmüşsünüz. Geçmişinizden bir kişi olduğunu düşünüyorum. Bayağı böyle büyük hayal kırıklıkları yaşatmış size. Araya da bayağı bir zaman girmiş. Şimdi mi aklı başına geldi bilmiyorum ama kapınıza kadar gelecek bu kişi sizin. Haber gönderecek öncesinde. Tekrar sizinle barışmak istiyor olabilir. Amacı, niyeti belki de budur. Bayağı şaşıracaksınız. İki rakamı var. 2 gün içinde havalara uçacağınız bir haber geliyor arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar birden 3'e kadar bir sayı tutmanız. Birden 5'e kadar, pardon 3'e kadar niye? Dileğinizi tuttuğunuz sayıya bağlayın. Aklınızdan geçen ilk sayı 2 mi? Daha önce büyük bir sıkıntı yaşadığınız bir olay veya bir kişiyle alakalı. Küslük yaşadığınız birisi olabilir. Aranızdaki gerginlik, küslük bitecek. Bir barışma olacak aranızda. Size zeytin dalı uzatacak. Dileğiniz ikili geçen süre içinde olacak. Bir numarayı seçen arkadaşlarım. Özel bir teklifiniz var. Aslında evlilik teklifi olabilir. Geçmişinizden gelecek olan bir kişi. Evlilikle alakalı güzel bir teklifle gelecek size. Bayağı şaşıracaksınız. Ama bir karar verme aşaması içinde olacaksınız. Dileğiniz birli geçen bir süre içinde olacak. Üçü tutan arkadaşlarım, bir balık görüyorum. Kısmetiyle gelen bir haber. Kısmetiyle, bereketiyle güzel bir haber gelecek hanenize. Parayla ilgili bir takım hedefleriniz varsa bunlar gerçekleşecek. Onu belirteyim. Hatta bir borcunuz, ödemeniz varsa bunlar bir anda kapanabilir. Bu konuda büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Dileğiniz üçlü geçen bir süre içinde olacak. Dördü tutan arkadaşlarım, böyle 1.70 boylarında uzun boylu bir kadın görüyorum. Saçlarını böyle topuz yapan bir kadın. Bu kadın hamile. Bunun haberini alacaksınız. Dileğiniz dörtlü geçen bir vadede olacak. Beşi tutan arkadaşlarım, çok böyle dua ettiğiniz bir şey var sizin, bir konu var. Belki de adak dilediniz. Bu duanızla, bu dileğinizle alakalı. Bu adağı yerine getirin mutlaka çünkü dileğiniz önümüzdeki günlerde olacak. Dileğiniz tez vakit içinde olacak. Beşi tutan arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.